Merhaba gençler. Çözelti derişimlerini gördük. Nasıl sorular çözülüyor bahsettik. Şimdi iyice pekiştirme zamanı geldi. Nereye geçiyoruz? Testlere geçiyoruz. Her testte dediğim gibi tekrar burada da söylüyorum. Benden önce kendin testi çözmeye çalışıyorsun. Daha sonradan beni dinliyorsunuz gençler. Bu şekilde devam edelim. Evet, birinci sorumuzda ne demiş? Diyor ki kütlece %20'lik sodyum klorür çözeltisi hazırlamak istiyorum diyor. Bunun için 200 gram suyun var diyor. Kaç gram NaCl ile çözülmelidir? Hatırlayın arkadaşlar, ne yapmıştık? Kütlece yüzdenin formülü şöyleydi değil mi? Yüzde diyorduk, bir çizgi çekiyorduk, çarpı 100 diyorduk. Şuraya çözünen, buraya çözünen bölü çözelti diyecektik. Çözelti. Buradaki mantığa göre kütlece yüzde kaçlık istiyorum? 20'lik istiyorum. Eşittir dedim, çizgimi çekip 100'ü yazdım. Çözünen madde ne kadar bilmiyorum, zaten benden bunu istiyor. Bölü çözelti ne kadar? 200 gram suda bir de tuz çözmen gerekiyor ya. Ne kadarlık tuz çözeceğiz? 200 artı x'lik tuz çözmem gerekecek mi? Gerekli sadeleştirmeleri yaptım. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5 kaldı. Karşıya attığımızda arkadaşlar 200 artı x eşittir 5x geliyor. X'i karşıya attığımda 4x geliyor. O zaman 200 bölü 4'ten de kaç geldi? 50 gramlık tuz çözmemiz gerektiğini bize söylemiş oluyor. Cevabımız ne geldi o zaman? E seçeneği şeklinde karşımıza çıktı. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki şekildeki çözücü ve çözünen kütleleri belirtilen çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, kütlece yüzde derişimde belli başlı işlemler yapacağız. Yapacağımız işlem de şu. Genellikle biz çözücü miktarlarını eşitlemeye çalışıyoruz. Eşitlediğimiz çözelti miktarları üzerinden bir tayini çıkartmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız o zaman? Mesela şurası 100 ya diyelim ki. Buraya kaçla çarpalım? 3'te çarpalım mı? Hocam 3'te çarpılınca kaç geldi? 5 geldi. 9 geldi. 105 geldi. Ama hocam tam 100 olmadı. Fark etmez. En yakın saklı yere getirelim. Ancak burayı 3'te çarparsam burayı da 3'te çarpacağız. Burası da kaç geldi? 15. Şimdi 100'ün çok az altında çıkacak. 15'in de çok az altında gelecek demektir. Çarpı 2 dediğimde burası kaç geldi? 100 geldi. Aynı şekilde çarpı 2 dediğimde burayı da kaç bulduk? 20 bulduk. Şöyle bir şey düşüneceğiz. Sanki çözücü miktarlarım aynı gibi gösterdim. Niye? En yakında kabul ettim. Şimdi bunu yaptıktan sonra içerisinde çözülmüş madde. 10 gram çözmüşüm, 15 çözmüşüm, 20 çözmüşüm. Mantıken derişimi en yüksek olan kim bekliyorsun? 3. çözelti. Çünkü 20 gram çözdüm. İkinci çözelti 15'in biraz altında ama bu ütopik altında değil. Yani 12'ler 11'leri görmezsin. Nedir? 14 küsuratlarda falan görmüş olursun. Diğeri de 10 gram. O zaman bizim en derişik kim çıktı? 3, sonra 2, sonra 1. Yani sıralamam 3, 2, 1 olarak gelecek. C seçeneği olarak karşımıza çıkacak.
Peki üçüncü sorumuz bize der ki kütlece %25'lik 200 gramlık X tuzu çözeltisine bir miktar su ekliyorum diyor. Bu şekilde kütlece %10'luk yapıyorum diyor. Buna göre eklediğim su kütlesi kaç gramdır? İki tane farklı yoldan çözebiliriz. Bu sefer de değişiklik olsun diyelim, formülden çözelim. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey demiştik. Birinci çözeltinin kütlesi M1 çarpı birinci çözeltinin yüzdesi artı ikinci çözeltinin kütlesi çarpı ikinci çözeltinin yüzdesi eşittir son çözeltinin kütlesi çarpı son çözeltinin yüzdesi demiştik. Birinci çözelti kütlesi ne kadar? 200 grammış. Yüzde kaçlık arkadaşlar? 25'lik. İkinci çözelti, bir dakika hocam, ikinci çözelti değil ki saf su ekliyor. Saf su ekliyor. Kütlesi ne kadar bilmiyorum. M2. Ancak suyun yüzdesi ne oluyor? 0 oluyor. O yüzden burası komple çizikleniyor. Eşittir diyoruz. M son dediğimizde son çözeltinin kütlesi kaç gelecek? Bak 200 gram ilk çözelti vardı artı bir de su ekledik M2. M2'yi bilmiyorum. Çarpı bunun yüzdesi kaç oluyormuş arkadaşlar? %10'luk geliyormuş. Gerekli işlemleri yapıp şuradaki 10'a bölsem 10'a böldüm arkadaşlar. 2 ile çarptım 51 0 da attım. Burası 500 eşittir. 200 artı M2 geldi. 200'ü buraya atarsak M2 dediğim şey kaç geldi? 300 gram şeklinde karşımıza geldi. Yani cevabımız E seçeneği. Peki hocam bunu başka bir yoldan çözebiliyor muyduk? Çözebiliyorduk. Bir öncekinde bunda farklı renk seçelim. Bir önceki çözdüğümüz sistem vardı ya, aynı mantıktan tekrar çekebiliriz. Nedir? 25'lik 200 gramlık tuzlu su çözeltisi diyor ya. Hocam ben 200 gramın %25'ini bir almaya kalkayım. %25'ini alalım. 2 0 gitti, 2 0 gitti. Burası ne oldu? 50 gram. Demek ki buranın içerisinde 50 gram tuz varmış. Geriye kalan 150 gram da suymuş diyorum. Burası cepte. Daha sonra üzerine su ekliyor ve yeni bir çözelti yüzdesi oluyor. Diyor ki %10'luk bir çözelti oluyor diyor. Çizgimi çektim, yüzü koydum. Çözünen madde miktarını ekleme çıkartma var mı? Yok. 50 gramlık tuz var hala. Ama benim 200 gramlık çözeltim vardı ya. 200 gramlık çözelti x gramda su ekliyorum. Bu su çözeltinin kütlesini arttırıyor. Gerekli sadeleştirmeleri şöyle yapalım mı gençler? Karşıya attığımızda 200 artı x eşittir. Burası kaç geldi? 500. Buradan da x'i kaç bulduk gene? 300 şeklinde bulabiliriz. İki türlü de çözebilirsiniz gençler. Hangisi hoşunuza giderse. Peki geldim dördüncü sorumuza. Diyor ki aşağıda iki ayrı kapta bulunan çözelti miktarlarını ben sana verdim diyor. Bak diyor verdiğim kaplara ait sıcaklıkta %20'lik 100 gramlık X çözeltisinden ayrı ayrı atılmaktadır. Şimdi iki kabın da içerisine şu amcamızdan atıyormuş. Tamam dedik. Buna göre ifadelerinden hangisi doğru olur? Şimdi kapları bir inceleyelim mi? Ne varmış kaplarda? %15'lik 100 gramlık X çözeltisi diyor. Şöyle yaptım. Hocam 100 gramlık çözeltinin %15'ini almak istersem 2 0 gitti, 2 0 gitti. Bunun içinde 15 gramlık X tuzu varmış. Geriye kalan 85 gramı da ne çıktı arkadaşlar? Saf su şeklinde karşımıza geldi.
İkinci çözeltiye bakalım. %30'luk 50 gramlık X çözeltisi diyor. Bu sefer çözelti 50 gram vermiş ama %30'luk demiş. Gene aynısını yapalım mı? Sıfırları sildiğim zaman içerisinde 15 gram X varmış. Bu sefer çözelti ne kadar arkadaşlar? Dikkat edin. 35 gramlık da suyumuz varmış. He, tuz miktarını aynı vermiş şu anda. Devam ediyorum. Verilen kaplara %20'lik 100 gramlık bir çözelti ekliyor. Yani 100'ün %20'sini alalım mı gençler? 100'ün %20'sini aldığımız zaman içerisinde 20 gramlık X tuzu, 80 gramlık su olan bir çözelti daha ekliyorum her iki kabın içine. Böylece birinci kapta kütlece yüzde derişimi artarken ikinci kapta azalmıştır. Şimdi birinci kapta şöyle diyelim mi? Kütlece yüzde derişimi nasıl bulacaktım? Çözünen madde. İçinde 15 gram vardı. 20 gram daha ekledim. Ne oldu? 35 gramlık bir çözelti tuzum oldu. Çözelti kütlesi komple 100 gramdı. Dışarıdan eklediğimiz çözelti ne kadar? Gene 100 gramlık bir çözelti ekliyorum. Yeni çözeltim 200 gram oldu. Çarpı 100 diyeceğiz mi? Çarpı 100'ü getirdim. Şunlar gitti, bunlar gitti. Yüzde kaç geldi arkadaşlar? Bu 17,5 mu geliyor? 17,5'luk bir çözelti şekline gelmiş oldu. Peki ikinci çözeltiye bir bakalım. Bunun için de aynı şekilde yüzde yapıyorum. İçerisinde 15 vardı. 20 daha ekleyince yine 35'lik bir çözelti oldu. Bölü. Bu sefer dikkat edin. 50 gram burada vardı. 100 gram daha ekledik. 150 gramlık bir çözelti ekledik değil mi? 150 gram çarpı 100 diyelim mi? Peki gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Birer sıfır gitsin. 5'e böldüm 3 kaldı. 5'e böldüm 7 kaldı. Burası 70 bölü 3 geldi mi? 70 bölü 3'ten de ne geliyor arkadaşlar? Yaklaşık olarak 2 desek 20'lik küsuratlı bir şey geliyor değil mi? 20 küsuratlı bir şey getiriyor. Yani birinci çözeltiye göre daha derişik bir çözelti elde ettim. Şimdi yorumlara bir bakalım. Diyor ki birinci kapta kütlece yüzde derişim artarken birinci kapta %15'likti. Yüzde kaça çıktı? 17,5'a çıktı. İkinci kapta azalmıştır. İkinci kapta %30'lu %20 küsuratlara düştü. O zaman birinci ifade doğru olarak geldi. Geldim ikiye. Birinci kapta çözelti yoğunluğu artarken ikinci kapta azalmıştır. Şimdi çözelti yoğunluğu nedir arkadaşlar? Derişim demek değil mi? Gene aynı şekilde çözünen maddenin miktarını arttırmıştır. Birinci kapta arttırdığımız için zaten kütlece yüzde derişimi arttırdık mı? Evet. İkinci kapta azalttığımız için gene yoğunluğunu azaltacağız mı? Azaltacağız. O zaman bu ifade de doğru. Birinci kapta çözünen kütlesi artarken ikinci kapta azalmıştır. Şimdi çözünen kütlesini arttırdık mı? Birinci kapta 15 gramlık çözünen vardı, 35'e çıktı. İkincide 20 gramlık vardı, gene arttırdı. Şimdi çözünen kütlesini arttırdınız gençler, iki kapta da arttı. Biz sadece derişim ifadesini yani kütlece yüzde derişimleri değiştirdik. O zaman bu ifadem yanlış oldu. Yani aradığımız cevap B seçeneği şeklinde karşımıza gelecek. Geldim 5. sorumuza. Diyor ki oda sıcaklığında bulunan %15'lik 300 gramlık şekerli su ile %20'lik 100 gramlık şekerli suyu karıştırıyorum. Aynı sıcaklıkta üzerine bir de 100 gramlık saf su ekliyorum. Son çözelti kütlesi kaçtır diyor.
Pardon, yüzdesi kaçtır? Şöyle yapalım mı gençler? M1 çarpı %1 artı M2 çarpı %2 artı M3 çarpı %3 eşittir M son çarpı yüzde son diyelim. Neden? Çünkü 3 tane maddeye karıştırıyor. En pratik bu şekilde bulurum. Birinci çözeltinin kütlesi 300 gram. Yüzdesi ne kadarmış? 15'likmiş. Artı. İkinci çözeltinin kütlesi ne kadar? 100 gram. Yüzdesi ne kadarmış? 20'likmiş. Artı. Üçüncü çözelti değil, direkt 100 gram saf su ekliyor. Hocam 100 gram saf su ekliyorum ama yüzdesi 0 olduğu için buraya çizik diyorum, eşittir. Son çözelti kütlesi. 300 buradan geldi, 100 buradan geldi, 400. 100 buradan geldi. Son çözeltim 500 gramlık olacak. Bu adamın yüzdesi kaçtır diyor. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım gençler. 2 tane 0 sildik. 2 tane 0 buradan sileyim. 2 tane 0'ı buradan sileyim. 5'e böldüm 1 geldi. 5'e böldüm 2 geldi. 5'e böldüm 3 geldi. 3'te 3'ü çarptığımda 9 artı. 2 ile 2'yi çarptığımda 4 eşittir. Son çözeltinin yüzdesi kaç geldi arkadaşlar? 13 şeklinde karşımıza geldi. Yani son çözeltim kütlece %13'lükmüş şeklinde karşımıza çıkar. Evet gençler, şimdi 6. sorumuza geldik. Bu sorumuzda bize diyor ki kütlece %10'luk m gramlık X çözeltisi ile aynı sıcaklıkta kütlece %20'lik n gramlık X çözeltisini karıştırıyor. İki tane çözelti karıştırmış. Buna göre birkaç tane yorum yaptırıyor gençler. Eğer ki diyor M N'e eşit ise son karışım kütlece %30'luktur diyor. Hemen bir inceleme yapacağız. Şimdi M N'e eşitse istediğin değeri koy. İstersen 1 koy, istersen 2 koy ya da M'i M kabul et. Şöyle diyelim mi? O zaman %10'luk M gramlık bir çözeltiyle %50'lik kütleler eşit olduğu için gene M gramlık bir çözeltiyi karıştırıyorum. İki çözeltinin kütlesi toplamı 2M çarpı son çözeltinin yüzdesi olacak. Gerekli işlemleri yapalım. Burası ne oldu? 60M eşittir 2M geldi. Çarpı yüzde son dedik. M'ler gitti, 2'ye böldüğümde kütlece yüzde kaçlık geldi gençler? 30'luk şeklinde karşımıza geldi. Demek ki birinci karışım neymiş? Kütlece %30'luk, doğru diyeceğiz. Geldik ikinciye. Şimdi bakın. Bu sefer M eşittir 3N ise son karışım kütlece %20'lik oluyor. N dediğimiz değere 1 verirsem M dediğim değer kaç çıkıyor? 3 geliyor. Veya da buna K deyin, buraya 3K deyin, hiçbir şey fark etmez. Yani belli bir katları olacak. Peki nasıl bulacağım şimdi? Birinci çözelti kütlesi neydi? %10'luktu. Artık ne diyorum buna? Çarpı 3K dedim. Artı. İkinci çözelti %50'lik de çarpı bu ne oldu? K dedik işte buna. Eşittir. Birisi 3K, birisi 1K. Toplamda kaç geldi gençler? 4K'lık bir çözelti geldi. Çarpı yüzde son dedik. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. Kaç gelecek arkadaşlar? Sadeleştirelim mesela. Bunu kaça bölsek iyi olur? 2'ye bölelim. 2'ye böldüm 2K geldi. 2'ye böldüm burası 25K geldi. 2'ye böldüm burası 5 geldi.
Çarptığımız zaman, hatta K'lar da gitsin. Çarptığımız zaman burası 15 artı 25 eşittir 2 çarpı son çözeltinin yüzdesi oldu mu? Ne geldi? 30, 10 daha gelince 40 bölü 2'den son çözelti %20'lik geldi. Yani bize ne diyor? Bunlar birbirine eğer ki M'e 3N ise %20'liktir diyor. O zaman burayı da doğru bulduk. Geldik öbürüne. Karışımın yüzdesi mutlaka %10 ve %50'nin arasında olmalıdır. Arkadaşlar iki çözelti karıştırıldığı zaman birisi %10'luk birisi %50'likse ne %10'un altına düşebilirim ne %50'nin üstüne çıkabilirim. İkisinin mutlaka ama mutlaka arasında bir değer olmak zorundadır. Kütlece kimden fazlaysa onun yüzdesine daha yakındır. Atıyorum kütlece %50'liğin kütlesinden daha fazlaysa o zaman ikisinin tam ortası neydi? 30 diye 30'un üzerinde çıkar. Ya da kütlece 10'luktan daha fazlaysa ikisinin ortası tam kaç oluyor? 30 oluyor. 30'un daha altında çıkmak zorundadır. O halde bu cümlem kesinlikle ama kesinlikle nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yani bizden hangisinin doğru olduğunu söylüyor? E seçeneği şeklinde karşımıza getiriyoruz. Geldim 7. soruya. Diyor ki kütlece %20'lik tuzlu su çözeltisinden 400 gram suyu buharlaştırdığımda son karışım kütlece %60'lık oluyor diyor. Buna göre ilk karışımın kütlesi kaç gramdır şeklinde söylüyor. Şöyle yapacak mıyız arkadaşlar? Gene aynı şekilde hocam M1 çarpı %1 diyelim. Bu sefer eksi diyorum. Neden? Buharlaştırma yapıyor arkadaşlar. Eksi diyorum. M2 çarpı %2 eşittir M son çarpı yüzde son mantığını gene uygulayalım. Kütlece %20'lik su çözeltisinden ne kadarlık su bilmiyorum. O zaman diyorum ki 20 çarpı M1 diyelim. Başlangıçtaki çözelti kütlesi. 400 gramlık su buharlaştırıldığında bak 400 gram çarpı suyun yüzdesine 0. O zaman burası gitti. Eşittir. Diyor ki son karışım kütlece %60'lık oluyor. Son karışım M1 eksi 400 gramlık su değil mi? Çarpı yüzde kaçlık oluyor diyor, bir de 60'lık oluyor diyor. Gerekli işlemleri yapalım. 20'ye böldüm 3 kaldı, 20'ye böldüm 1 kaldı. Burası M1 dediği şey eşittir. 3'te çarptığımda 3 tane M1 eksi 3'te çarptığımda 1200 geldi mi? 1200'ü karşıya attığımızda M1'i buraya attığımızda 1200 eşittir 2M. M dediğim şey ne geldi arkadaşlar buradan? 600 şeklinde geldi. Demek ki benim başlangıçtaki çözeltim ne kadarmış arkadaşlar? 600 gram şeklinde karşımıza gelmeliymiş diyoruz. Buharlaştırma sorularında arkadaşlar çıkartmayı sakın unutmayın. Buharlaştırmada sadece suyu göndereceğiz. Peki geldim diğer soruya. 600 gram %40'lık tuz çözeltisinde uygun koşullarda 150 gram daha tuz çözdürülüyor. Peki pardon çöktürülüyor diyor. Şimdi çözdürülüyor okusaydım soru komple yanlış olacaktı. Ne diyor? Çöktürülüyor. Buna göre diyor ki son durumdaki çözelti kütlece yüzde derişimi ne kadardır? Şimdi diyorum ki 600 gramlık bir çözeltinin %40'ı tuzmuş diyor. %40'ını bir alalım mı? Şunlar gitti, bunlar gitti. Kaç gelecek arkadaşlar burası? 240 gram. İçerisinde kim varmış? Tuz varmış. Geriye kalanı da kimmiş arkadaşlar? 360 mı olur? 360 gram da içerisinde su var diyorsun. Burası cepte. Uygun koşullarda 150 gram tuzu çöktürüyorsun. Yani çökmek zorunda kalıyor. Son durumdaki çözelti kütlece yüzde kaçlıdır? Şimdi çok dikkat edin arkadaşlar. 240'tan 150 gramı çöktürürseniz geriye ne kadarlık tuz kalmış olur? İçerisinde 90 gramlık tuz kalır değil mi? 90 gramlık tuz kalmış oldu. Peki suyu buharlaştırmadan herhangi bir şeyden bahsetmiyor. O zaman diyorum ki yeni bir çözelti kütlesi oluşturacağım. Çarpı 100 diyeceğim ama çözünen maddem artık 90 gram şeklinde geldi. Peki çözeltim ne kadardı gençler? 600 gramdı. Sakın 600 yazma. Niye? Çöktürdüğün için bu çözeltiden de 150 gramı düşürmeyecek misin? Yani 0 geldi, 5 geldi, 4 geldi. Yani burası da kaç geldi? 450 gramlık bir çözeltin kaldı. Gerekli işlemleri yapmak istesem şu amcaları sadeleştirdim gitti. Şu amcaları böldüm 5 kaldı. 5'i 100'e böldüğüm zaman kütlece yüzde kaçlık çıktı gençler? 20'lik bir çözelti haline gelmiş olur diyeceğiz. Ne yapıyoruz? İçerisindeki çözünen tuz miktarını çöktürdüğün zaman bu çözelti ne yapmış oluyorsun? Seyreltmiş oluyorsun. Yani daha az tuz çözülmüş oluyorsunuz. Peki geldim 9'a. Burada diyor ki 25 milim. Aha hacime geçti bizde. Etil alkolün hacmi saf su ile 500 mililitre tamamlanıyor. Bu çözeltideki alkolün hacimce yüzdesi kaçtır? Bak sistemimiz hep aynı şekilde gidecek. Yüzde V bölü V diyoruz. Hacimce yüzde istiyor. Eşittir dedim. Çizgi çektim çarpı 100 dedim. Çözünen alkol ne kadar? 25 milim. Peki komple çözeltim ne kadar? Cümleye çok dikkat et. 500 mililitre tamamlanıyor. Yani 500 mililitre ekleniyor deseydi 25 artı 500 derdim. Ama 500'de tamamlanıyor diyorsa senin çözeltinin komple kütlesinin 500 olduğunu söyler. O zaman şu ikisi gitti, bu ikisi gitti. 25'i 5'e böldüğüm zaman kaç geldi arkadaşlar? Kütlece, pardon hacimce %5'lik bir çözelti haline gelmiş olur diyorsunuz. Peki devam ediyorum, diyor ki bir sirke örneği %20 asetik asit içermektedir. Buna göre 500 milim olan bir sirkenin içerdiği asetik asit kaç gramdır şeklinde söylemiş oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğiz. Sirke örneğinin %20'lik asetik asit içerdiğini söylüyor. Sirke nedir? Sıvı bir şeydir zaten. Bu o zaman hacimce %20'lik demektir. Şimdi 500 mililitrenin %20'sini bir alalım mı? %20'sini bir alalım. Şunlar gitti, bunlar gitti. İçerisinde 100 mililitre kim varmış arkadaşlar? Asetik asit. Asetik asit. Peki hocam geriye kalan 400 milim nedir? Bildiğiniz saf sudur arkadaşlar.
Sonra diyor ki bu sirke örneğinin içeride asetik asitin kaç gram olduğunu söylüyor. Ben neyi buldum burada? Mililitreyi buldum. Benden gram istiyorsa öz kütleyi kullanmam lazım. D eşittir M bölü V değil mi gençler? Öz kütlesine 1,05 vermiş, eşittir. M'i bilmiyorsun ancak hacmini ne kadar aldı arkadaşlar? 100 olarak getirdi. O zaman M dediğim şey ne geldi? 105 gramlık asetik asit olduğunu söyledi. Yani cevabımız D seçeneği olarak karşımıza gelecek. Devam edelim gençler. Geldik 11. soruya. Diyor ki bize 200 gram kütlece %20'lik pardon 12'lik etil alkol çözeltisinde kaç milim etil alkol içerir? Şimdi arkadaşlar 200 gram vermiş. Bunun da kütlecesini söylemiş. Yani bu sefer kütlece oranlar vermiş bana. Ne yapmam lazım? İlk önce bunun içerisinde kaç gram etil alkol olduğunu bir bulayım. %12'lik diyor, çarpı 100 dedim. Şu ikisi gitti, bu ikisi gitti. Bunun içerisinde 24 gram etil alkol var diyeceğiz. Tamam mı? Geriye kalan adı ne? Saf suymuş. Şimdi ben etil alkolü gram cinsinden buldum. Benden ne istiyor? Kaç mililitre etil alkol içerir? Nasıl geçiş yapacağım arkadaşlar? Öz kütleden geçiş yapabilirim. Yani D eşittir M bölü V diyecek miyiz arkadaşlar? D dediğim şey 0,8 eşittir. M dediğim şey kaç çıktı? 24 geldi. Bölü V olarak gelecek mi? Burayı gerekli sadeleştirme yapayım. Mesela 8'e böldüğümde 0,1 kalsın. 8'e böldüm 3 kalsın. İçler dışlar yaptığımızda V eşittir 3 bölü 0,1. Yani 1 bölü 10'dan 30 mililitre etil alkol olarak karşımıza getirmiş oluruz. Yani cevabımız D seçeneğimiz olacak. Geldik 12. sorumuza. Diyor ki hacimce %20'lik alkollü su çözeltisi hazırlamak istiyorum diyor. Bunun için aynı sıcaklıkta 20 mililitre hacimde %30'luk alkol çözeltisine kaç milim su eklemeliyim? Şimdi arkadaşlar bir çözeltiyi hazırlamak istediğimi söylüyorum ve çözelti %20'lik alkollü su çözeltisi olsun diyor. Sonra aynı sıcaklıkta 200 milim hacimde %30'luk alkol çözeltisinde. Şimdi arkadaşlar 200 milimde %30 alkol var mı? Peki gerekli sadeleştirmeleri yapınca bunun içerisinde 60 milim alkol olduğunu söylüyorum değil mi? Buna kaç milim su eklemem gerekiyor? Şimdi diyorum ki yeni bir çözelti olacak. Çözelti hacimce %20'lik olsun diyorum. Çektim çarpı 100 dedim. Çözeltinin içerisinde 60 milimlik alkol bulunsun diyorum. Tamam diyorsun. Çözelti toplam hacmi 200 milimdi ya, bunun üzerine x milim daha su ekle. Ondan sonra %20'liğe düşür diyoruz. Peki gerekli işlemleri yapalım. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5 kaldı. Karşıya attığımızda 200 artı x eşittir 6 kere 5 30'dan burası 300 geldi. Karşıya attığımızda x dediğimiz şey ne oldu? 100 milimlik eğer ki saf su eklersem bu çözelti hacimce %20'lik şekle gelmiş olur diyoruz. Peki. Evet gençler.
Buraya kadar testimizi bitirdik. İçerisinde güzel ve sağlam sorular vardı. Yani zorlayıcı sorular da bulunuyordu. Burası çok çerez bir test değil. Buradan sonra doğrudan soru bankasına geçiyorsunuz arkadaşlar. Soru bankasındaki testleri çözmeden hareket etmiyorsunuz, tamam mı? Yani bir sonraki konumuza geçmiyoruz. İlk önce bol bol soru çözüyoruz. Yani mantığını iyice oturtuyoruz. Ondan sonra konuya devam ediyoruz. Evet gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.